Yok şey değil.
Ergül ablacığım kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Burayı bir anlatır mısın? Burası neresi?
Şunun bir mahallesi oluyor.
Yeni Kurudere Mahallesi burası.
Yeni Kurudere Köyü mahallesi.
Peki dükkanın adı ne burası?
Buranın ismi Çamevleri. Çocuklarımız büyüdü artık. Oğlum da gastronomi okuyor. O da bir şef olacak inşallah.
Oo. Hadi bakalım.
Kızım öğretmen.
Alabalık.
Alabalık kendimizin.
Hı hı.
Ondan sonra süt ürünleri kendimizin tamamen. Ekmek kendimin. Onu kendim yapıyorum ekmeği.
Siz yapıyorsunuz hep.
Burası yıllardır, 13 yıldır kendi ekmeğimi tüketirim burası.
Oh, maşallah. Şimdi buraya geldiğinizde alabalık yiyeceksiniz.
Evet, buranın
Bence köfteye şuna buna hiç kaçmaya gerek yok.
burada balık <clears throat> soğan sevmeyenleri de yediriyor. Yani genelde insanlarımız çoğu yani soğansız balık yiyeceğim dedin mi olmaz abi.
Abi ama bu soğan yenir ama Ergül ablam ya. Yok ya zaten hakkı neyse onu yapmalısınız bence de.
Soğan yok. Soğansız hani fırında balık olmaz.
Ergül ablam balıklarını açıyor böyle önce.
Evet.
Balıkları kendi yetiştirdikleri balıkları ve bu yörenin balığı.
Fileto olarak açıyoruz. Eti de kırmızılaşmaya başlamış farkındaysanız.
Evet.
Yani doğal suda beslendiği için şeye dönüşüyor.
Evet.
Şöyle şimdi bol tereyağımızı koyuyoruz öyle.
Şimdi tereyağımız da.
Minik bir parça değil.
Yağ da buranın yağı mıdır?
Aynen.
Burada her şeyinizi kendiniz yapıyorsunuz.
Aynen. Bak orada da yoğurtlarım mayalandı.
Oo. Abi biz şeye düştük ya. Menbaına düştük bu işin ha.
Vallahi. Şöyle. Şimdi zeytinyağı.
Tamam.
Onu şöyle.
Of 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 of. Bu yeme de yanında yat oldu ha. Gördüler, fırınla tanıştırıyoruz şimdi balıklarımızı değil mi?
Aynen.
Aman aman aman. Haydi bakalım. Gül ablam kızartmayı da yapıyor şimdi.
Size kızartma yapıyorum.
Yani bu böyle şey, hani hep bunu sormakta fayda görüyorum. Geldik, kızartma istiyoruz, kızartma yapıyorsunuz. Doğru mu anlıyorum?
Eşim oturdu bizi izliyor. Nasıl diyor kameralar varken diyor nasıl bu kadar rahat konuşuyor. Ya kamera kamera işte. Bir şey fark etmiyor diyor.
Yani bu kadar. Çok güzel.
Ne diyorsun Seçkin abi?
Burayı hiç kimseye söylemek istemiyorum.
Abi maalesef ama ben yani işte ifşacıyım ben biliyorsun abi ya.
Tip. Sen söyle de rumuz kullan. Rumuz kullan, rumuz.
<laughs>
Sen söyle, herkes gelmez.
Yok zaten buraya abi böyle yeri seven biliyor.
Bizim kafadakiler gelecek.
Her şeyde zeytinyağı kullanırım ama kızartmada biraz ağır kaçıyor.
Zeytinyağında olmaz. Yok ama kızartmada zeytinyağı olmaz.
Ama benim etim farklı biraz senden.
Ne oluyor? Eti. Etini.
Ya etimi ben şöyle hazırlıyorum. Benim etim salamura şeklinde tuzlanmış.
He.
İçi kavanoza doldurulmuş. İçinde defne yaprağı, tane karabiber olan kavanoz kapağı kapatılıyor. Su kaynamaya başlayınca 3,5-4 saat suyun içinde pişiyor etim benim.
Başladı bu işler. Antalya Olimpos'u görmemizle başladı bizim burası. Eşimle. 13 yıldır da buradayız.
Ya keyfiniz yerindeyse devam edin yani.
Yani iş kendi kendine yürüdü bizim bu.
Anladım.
Aslında farklı bir planlarımız vardı. Şöyle mangal veririz yani çok sıkıntıya girmeden.
Patlıcanlarımız tamam.
Üzerine domates sosu mu İsterseniz?
Ne derseniz.
Domates sosu güzel olur. Şimdi balık vereceğim için ama yani siz şeyinizi bilmiyorum. Yoğurt da olabilir ama domates sosu kızartmaya daha güzel gidiyor.
Yakışır.
Evet. Çünkü
Mis gibi koktu ha.
köy salatası. Salatanın tacını takmaya geldi.
O ne be?
Sıra buyurun.
Heh, kırmızı lahanamız da geldi.
Bir salata yapana kadar kızartma hazır.
Şimdi biberler girecek.
Aynen.
Bu başka dünya ya. Bu.
Kadri abim ekmeklerimizi şimdi fırına verecek, kızartacak bizim için.
Ekşi mayalı ekmeklerimiz.
Abi o bu kadar ekmek kim yiyecek ya?
Bakalım bir daha istemeyin de.
Allah Allah. Şimdi kızartma biberlerimiz de çıkıyor.
Biz yaz günü genelde buradayız. Şöyle kendi usulüme göre yapıyorum ben de.
Tamam tamam. Zaten şeyde de mesela domatesi sonunda da şey koyar. Mesela çığırtmaya domatesi kızartmanın kendi yağından
Evet.
Ya, tabii lezzeti.
koyulur. Öyle. Allah'ım. Allah'ım.
Çok abi çok. Nusret diyorlar, şey diyorlar değil mi abi?
Tabii abi Nusret.
Ne Nusret'i ya?
Aha. Vay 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 vay. Vallahi yaptın şovunu Ergül ablam.
Yaptım abi. Her çekim yaptım sonunda bunu yapıyorum.
Helal olsun.
<laughs> Abi iyi ki geldiniz, şenlendik valla. Nasıl yapayım? Şöyle yapayım abi.
Yok.
Senin gibi iyi şey yapabilmem için.
Of, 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 of. Bu arada sevgili arkadaşlar tekrar ediyorum. Bu bize özel bir uygulama değil.
Değil.
Kim gelirse kapıdan gelen herkese bunlar var.
Değil. İsteyen.
Hemen.
Mesela ben eşinize ne dedim? Eşiniz kızartma var mı dedi.
Evet.
Ben ne dedim? Karışık mı?
Evet. Balıklarımız çıkıyor.
Ya usta sensin ya.
Gitti çünkü.
Of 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 of.
Şu nasıl abi bak.
Aman Allah'ım. Abi hepsi çok güzel olmuş. Ergül ablacığım ellerine sağlık ya.
Afiyetler olsun.
İngiltere'den bir tane otel aşçısı bu balığı yedi abi, bana atkısını hediye etti. Tebrik ederim dedi.
Abi canım çok süper.
Bu altındaki soğanlara bayıldı.
Ama çok güzel olur ya. Yakışır yani.
Yani bu soğan dedi aroması dedi beni bitirdi. Bunu söyleyen bana şef. Ondan şimdi o öyle mutlu oldu.
Baksan baksan Michelin yıldızlı şeftir ha.
Yani biz kendi çapımızdayız ama hani lezzet olarak bilmiyorum abi.
İngiltere'de bilmiyorum bu
Ya baksan baksan.
Böyle
lüks bir otele geldi.
Baksan baksan öyledir diyorum
yerel tatlar daha lezzetli oluyor.
Aa, ellerinize sağlık. Her şey çok güzel görünüyor.
Evet. Şöyle limonlarımızı kapatalım.
Her şey çok güzel görünüyor.
%100 ya.
Harikasınız.
Tereyağını bir de zeytinyağını
En
Yani mayoneze, ketçaba insanlar doydu zaten.
değil mi? Yemin ediyorum güveci böyle temizledi.
Aynen öyle. Ekmeğimiz çıktı.
Abi üç tane böyle tereyağını ekmeğe sür, bir tadına bak ya.
Ha, onu yap yani abi.
Şahane. Ellerinize sağlık.
Fena fena bir bel. Efe'ye veriyoruz. Evet.
Efe'nin balığını verelim önce ama elin değmesin Efe.
Elini sakın değme, tamam mı?
Ha.
Heh, sakın.
Sıcak çünkü.
Evet. Buyurun efendim.
Teşekkür ederim. Tabak çok sıcak. Elleme olur mu?
Efendim afiyet olsun.
Buyurun efendim.
Ellerinize sağlık. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Nasıl olmuş kızartma?
Muhteşem.
Fırından ekşi maya ekmeğimiz. Önce Kadri abim dedi ki tereyağıyla dedi bir ekmeği dene. Onu deniyorum. Sizin için hep yapıyorum bunu.
Hanelerde yiyorlar ya.
Tat çıkartma. Acayip güzel. Sonra ekmeği ye. Yeter yani. Şimdi de bir balığın tadına bakalım değil mi? Abi mis gibi kokuyor.
Balık çok güzel.
Balık yiyin arkadaşlar. Balık yiyin. Daha başka bir şey söylemiyorum. Hadi görüşürüz.
Efe gel. Efe seni bekliyoruz. Ya, lütfen gelir misin?
Gelirim.
Gel. Otur. Şimdi ne yapıyoruz?
Burada
Besliyoruz. Bak yavrusu meme yemiyor. Gel babam gel. Eziyet çektirmeyeyim sana gel. Al babacığım. Al. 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 Bak anne bak annesi yemek yiyor. Bak yavrusu da ondan yemek yiyor bak. Güllü tuvalet yolu.
Gel Ergün.
Şu ne bu Ergül ablam?
Dur.
Ha, bu dut.
O beyaz dut.
O beyaz dut. Başka ne var burada?
Dut, ayva, incir,
Evet. Bu ne? Bu da mı ayva?
işte tüysüz şeftali, nektarin.
He.
Ondan sonra çilek.
Çilek.
Kendi doğal yani minik çilekler.
Buranın çileği bunlar da.
Tabii tabii bahçemizin kendi kekik, salamurası, çemen kahvaltılık.
Evet, süpersiniz ya. Kekikler. Tamam. Bunlar hep sizin eseriniz, sizin.
Ondan sonra evet. Bu kızılcık marmelatı.
Kızılcık bu dağlarda var mı?
Kendi bahçemizde var. Böyle bahçenin kenarlarında.
Ha, ektiniz, diktiniz.
Yok hayır, kendi çıkmış var yani yıllardır var.
Vardı yani. Ay, çok fazla ağaç yok bildiğim kadarıyla bu civarda kızılcık ağacı. Ben biraz yukarıları dolandım ama var mı?
Çok var. Bu köy civarında çok var.
Kızılcık.
Yani herkesin bahçesinde vardır kızılcık.
Allah Allah.
Evet.
Ben de ekeyim bari be. Bugün Kemalpaşa Yeni Kurudere Mahallesi Çamevleri Restoran'a geldik. Ergül ablam ve Kadri abimle beraberdik. Valla ellerine sağlık, şahane şeyler yaptılar bizim için.
Afiyetler olsun.
Çok teşekkür ederim gerçekten ya.
Ben teşekkür ederim.
Valla.
Afiyet olsun efendim.
Elim etli.
Ay, çok teşekkür ederiz.
Vallahi.
Elleriniz dert görmesin.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Bu da restoranın uğurlama çayı. Haydi bir dahaki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.